Evet, hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size yine 3 tane site tanıtacağım. CSGO sitesi. İlk sitemiz csgotune.com. Bunu da alta vereceğim. Affiliate kodumuzu da burada yazıyor. Burada settings'e gelip burada bir tane daha boşluk olacak sizde. Bu boşluğa bunu yazdıktan sonra 50 coins'inizi alıp coinflip ya da dice oynayacaksınız. Sitenin şöyle bir şey var. Bir kasa ya da bir sticker bile, sprey bile verirseniz kabul oluyor yani. Bir şey aktarmanız lazım. Bir şey aktardıktan sonra withdraw'dan hemen gelip çekebilirsiniz buradan. Bayağı bir kasa var sitede. 8 kuruşa. 8 kuruş olduğu için bayağı kasa alabilirsiniz yani beyler. Hemen size göstereyim oraları da. Yani gördüğünüz üzere burada kasalarımız mevcut yani. Bunların hepsinden alabilirsiniz. Tabi ilk başta coinflip ya da roulette biraz yükseldikten sonra istediğiniz kadar kasa bile alabilirsiniz yani. Güzel bir site. Altta hepsini vereceğim yani. İkinci sitemizde Dota 2. Bu sitede hemen yani çok bilinen bir site mi bilmiyorum ama yani bilen vardır, bileniniz vardır. Hemen buradan affiliate kodumuza bakıyoruz beyler. Bu arada bunun sesi niye açık, neyse. Burada update gördüğünüz üzere kodumuzu da aşağıda vereceğim beyler. Her gün daily free diye bir şey var, yani günlük bonus diye bir şey var beyler. Buradan gruba üye olup adınızın sonuna dotax.com yazarsanız bu her gün bunu çekebilirsiniz yani 10.000 bile gelebilir. Ondan sonra redeem kod var. Redeem koda da gelip affiliate'imi verdim. Yazdıktan sonra update yazdıktan sonra alta vereceğim şeyi yazdıktan sonra size 200 mü 300 mü ne olması lazım oynuyor. Buradan mesela biz bir denemek için oynayalım. Ne girelim mesela? Siyah gireceğim. Çünkü siyah 58.000 kişi girmiş. İnşallah gelir. Aynen geldi gördüğünüz üzere. İşte böyle gelip oynayabilirsiniz. Tabi burada withdraw'ı da var. Buradan gelip withdraw'a basarak de skininizi de çekebilirsiniz yani beyler. Kolay bir site. Arayüzü çok kolay yani. Güzel bir şey. <clears throat> Sonra şimdi zaten buraya trade linkinizi attıktan sonra direkt çekebilirsiniz yani. Hatta bir kere daha oynayalım. <clears throat> Max girmek istiyorum. Bu sefer ne gireyim? Ne girelim? Ben yine siyah girmek istiyorum. İnşallah yine gelir yani. Evet, izliyoruz.
Ve gelmedi bu sefer. Aslında arasında kalmıştım ama gelmedi. Yani boşa gitti. Zaten Daily Free'den 10.000 çıkabilir. Üçüncü sitemiz CSGOJoe. Bence bu site en güzel site. Coins'iniz asla bitmiyor. Oynayın oynayın. İlk başta size 50 coins veriyor. 50 coins'ten sonra bu nedense bitmiyor. Ben dün tabi bayağı oynadıktan sonra bitirdim. Burada Affiliates'ten şurada size bir boşluk olacak. Bu boşluğa şu kodu yazdıktan sonra da 2000 coins'inizi alacaksınız. 1000 coins'inizi ne alacaksınız. Ondan sonra buraya gelip ruletle coinflip oynayabilirsiniz. Ben Mine'la coinflip'i tercih ederim. Çünkü bayağı kolay. <clears throat> Ve şurada şöyle bir şey var. Bütün CSGO sitelerini burada size veriyor yani. Tanıtıyor kodlarıyla birlikte. Gelip burada oynarsanız bayağı güzel olur. Bunun da skin shop'una bir tane aynı şekilde bir şey yatırmanız lazımdı diye biliyorum. Bu şekilde gelip buraya yatırarak skininizi alıp gidebilirsiniz yani. Bu 3 sitede çok kolay bir site. Hani katlayabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. İnşallah katlayıp bıçak kadar çıkarsınız dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.